Evet, görüyorsunuz bu taşlar neyi anlamına geliyordu arkadaşlar? Evet, bildiğiniz doğru yolda olduğumuz anlamına geliyordu. Allah doğru yoldan şaşırtmasın hocam.
Amin. Amin.
Görüyorsunuz arkadaşlar, her türlü artık trekking'e giderken her türlü önlemimizi alıyoruz. İlk yardım çantası, kafa lambası, yara bandı vesaire, pusula ve hocamızı da alıyoruz. Hani hiçbir şey olmazsa en son artık hocamız <laughs> en son bir dua edecek artık.
Dua. Gök.
Gördüğünüz gibi hiçbir masraftan kaçınmadık trekking için.
Kaçınmadık. Eyvallah.
Hocam sıradaki... Ya siz bana hiç sormadınız ya bu arada. Siz bana sorun.
Ha. Şimdi ben seninle Efe film yok, estağfurullah.
Kusura bakmayın. Bende çok soru var da bende sonsuza kadar sürer sorular yani.
Estağfurullah. Şimdi filmler konusunu konuşacağım ama oraya gelmeden önce neyi konuşsak?
Olur.
Bilimle din ilişkisi konusuna da biraz değinelim mi?
Nasıl istersiniz hocam?
Mesela
Soru sizde.
bende olanı söyleyeyim ben Efe. Senin de fikrini merak ediyorum. Duymak isterim inşallah. Şimdi bendeki din, daha doğrusu inanç, din demeyeyim dostlar. Bilimle din çatışsa dahi bu beni hiç rahatsız etmiyor. Gerçekten etmiyor. Yani işte din evrim yok desin, evrim gerçekten kanıtlanmış olsun. Umurumda bile değil. Ben bu raddeye gelene kadar muhtemelen yıllarımı verdiğim için çok bedel ödemişimdir diye düşünüyorum. Gerçekten rahatsızlık duymuyorum. Ha, aptalca bir durum mu bu? Ya da çok mu mantıksız? <laughs> Onu da bilmiyorum. Sadece bende olanı söylüyorum dostlar. Şimdi tam bu noktada Efe'ye soralım inşallah. Dinle bilim çatışmamak zorunda mı? Ya da çatışmasa dahi bu dinin hak olduğunu kanıtlar mı? Ya da sen ne dersin bu noktada?
Benim kafamda, evet, benim kafamda çatışmaması lazım hocam.
Heh. Neden mesela?
Neden? Çünkü her şeyi mantık yönünden düşünmemiz lazım ya. Yani ben en azından onu söylüyorum. Her şeyi mantık yönünden düşünmezsek o zaman yani mantık lensinden, mantık süzgecinden geçirmezsek, bu arada burası çok güzel bir yerdir.
Evet. Çok güzelmiş aynen. Harika. Oo. Çınar.
Her şeyi mantık süzgecinden geçirmezsek ve benim için inanç daha önemli dersek o zaman o işin sonu yok gerçekten.
Evet.
Çünkü mesela nerede doğduysak oranın inancına inanmamız gerekiyor.
Hı.
Mantıksız olsa bile yani.
Şöyle söyleyeyim. Mesela atıyorum. Tanrı diyelim ki bizi yarattı. Başka kulluk için varlıklar yarattı. Bize matematiksel olarak <coughs> pardon 2 ile 2'nin toplamını 4 olduğunu ilham etti. Başka evrenlerde 5 olduğunu ilham etti. Ya da çok farklı şeyler söyledi. Ya da söylemiş olamaz mı? Yani böyle bir tanrı olamaz mı? Yani işte dinde anlattıkları bazı mitolojik diyebileceğim unsurları gerçekliği olsun ya da olmasın hiç önemli değil.
Hı?
Ben bunları size vahyediyorum. Siz bunlara inanmak zorundasınız. Ama bilimsel olarak araştırdığınız şeyler bunun böyle olmadığını kanıtlasa dahi benim birilerini peygamber olarak seçmem mümkündür demiş olamaz mı? Yani bu Tanrı'ya mı yakıştıramıyorsun?
Valla o zaman sizin dediğiniz gibi olunca biraz kasıtlı olarak mantıksız yapmış gibi oluyor.
O zaman ha işte mantıksız iş yapmış olamaz mı Tanrı?
Kasıtlı olarak mı?
Ha kasıtlı olarak aynen.
Yani o biraz o zaman imtihanı biraz zorlamış olmuyor mu? Çünkü bizim buraya gelme amacımız hani tapınmak ya veya kayıtsız şartsız ona inanmak.
Heh. Evet.
Zaten kanıt yokken bile inanılmasını istiyor. Bu arada şunlar çaputlar hocam.
Evet. Bunlar ne için?
Bu da gene doğru yolda olduğumuz anlamına gelir. Ramazan çekiyorsun değil mi?
Hı. Süper. Evet.
O yüzden zaten hali hazırda çok zorluyor. Yani kanıt ortaya koymayarak hali hazırda zaten zorluyor.
Evet.
Bir de üstüne mantıksız yaparsa o zaman neredeyse kendisine inanılmasını istemiyor gibi bir şey. Yani birinin ben yöneticiyim, ben sizi yarattım deyip saklanması gibi.
Ha mesela ha.
Bu arada burada kırmızı hap 3'ü çekmiştik.
O. Ha.
Biraz önceki yerde de kırmızı hap 3'ün başlangıcını çektik. Buralarda çok fazla çekim yaptık yani.
Şuralarda ayinler mi yapıldı acaba? Çok güzel.
Olabilir hocam.
<laughs>
Orada bir altar var, sunak var.
Çok iyi. <laughs>
Amerika'da böyle ormanda giderken buluyorlar. Ayin yapılan yerler buluyorlar böyle.
Ha.
Yanlışlıkla. Öyle çok gördüm.
Yani Tanrı mantıksız iş yapmaz mı? Anlamalıyım ben. Yanlış anlamadıysam.
Gibi evet.
Yani Tanrı dengesiz olamaz mı? Psikopat olamaz mı? Eğleniyor olamaz mı?
Kasıtlı olarak mı diyorsunuz?
Kasıtlı veya kasıtsız yani istem dışı da yapıyor olamaz mı?
Bu şey gibi uçan spagetti canavarı diye bir din vardı.
Heh, evet.
Onu belki biliyorsunuzdur.
Evet biliyorum.
Orada mesela onu diyorlardı.
Hı.
Mesela dinciler akıllı tasarım der ya. Bunlar da akılsız tasarım diyordu.
Evet. Ha.
Akılsız tasarım çünkü işte uçan spagetti canavarı yarattı ama çok akıllı olmadığı için bazı şeyleri garip yarattı şeklinde konuşuyorlardı.
Heh. İşte tam ben o noktada muhtemelen oraya gelecektim ben. Yani Tanrı mesela şu an bendeki benim inancımdaki Tanrı büyük olasılıkla böyle. O yüzden söze girişimde onu söyledim. Ha, dinle bilim çatışabilir.
Çarpılacaksınız hocam.
Hiç önemli değil. Yani beni hiç rahatsız etmiyor anlamında söylüyorum dostlar. Gerçekten rahatsız olmuyorum.
Yani Tanrı ölmüş bile olabilir. Olabilir. Birçok Tanrı var olabilir. Olabilir. Bunları İslami kimliğimle söylemiyorum ama mümkün olduğunu düşünüyorum. Hatta Tanrı şu an yanımızda bile geziyor olabilir. Birazdan karşımıza insan şeklinde çıkıp merhaba kankalar diyebilir.
O da şöyle bir sorunu ortaya çıkartıyor hocam. O zaman Tanrı'nın tanımı ne?
Ha, süper. İşte burada
Yani şöyle mesela evreni bir şey, bir varlık yarattığı zaman o Tanrı mıdır?
ha işte güzel yere geldin Efe. Mesela
Çünkü mesela şu da olabilir. Bir varlık evreni, bir varlık deney laboratuvarında bakalım ne çıkacak diye deney laboratuvarında yaratmış ve o varlık gerçekten bizimle o varlığın arasında hani zavallı bir insan ve Tanrı arasındaki kadar bir fark olabilir.
heh, evet. Evet.
Bize göre gerçekten tanrısal bir varlık olabilir.
Kesinlikle. Heh,
Ama yine de bu onu Tanrı mı yapıyor?
heh. İşte o zaman Tanrı'yı nasıl tanımladığımız dediğin gibi.
Evet, önemli.
Mesela ben Tanrı evreni yaratma.
Yani yaratan Tanrı mıdır mesela?
Heh, heh. Yani Tanrı yaratamayabilir de. Mesela bu evren konseptini bir şekilde yani işte bilimin açıkladığı şekilde de var olmuş olabilir. Ondan sonraki süreçte evrende mevcut olan materyali kullanarak Tanrı ya da tanrısal güçler tasarrufta bulunarak mimari bir çalışma yapmış olamazlar mı? Evet, olabilir. Hatta milyonlarca tanrı var olabilir. Bunlardan bir tanesi muziplik yaparak ya da deneme yanılma yoluyla bir şeyler yaparak bu materyal üzerinden böyle bir eser ortaya çıkarmış da olabilir. Yani sadece insanı yaratmış da olabilir. Yoktan olmasa da Dünya isimli gezegendeki bu materyalleri kullanarak. Ya da
O zaman bizim Tanrı dediğimiz varlık baya bir geniş anlamı olmuş oluyor ama.
tabii tabii aynen, ha ben de onu diyorum yani.
Yani bizden çok üstün ve bu evreni yaratmış herhangi bir varlığa da Tanrı diyebiliyor muyuz?
Ha, Tanrı diyebiliriz tabii. Ha işte ben buradan yola çıkarak işte sana onu sormak istiyorum. Ya böyle bir varlık gerçekten din isimli o gizemi başlatmış olamaz mı? Yani start butonuna basmış olamaz mı?
Bence dini bir Tanrı'nın başlattığını ben sanmıyorum ya. Yani vahiy vermiş olamaz mı diyorsunuz?
Ha, aynen aynen aynen, süper, aynen.
Vahiy anladım. Hani böyle bir troll vahiy gibi.
Ha gibi. Yani böyle bir şey olamaz mı?
<laughs> Valla çarpılacaksınız hocam. <laughs>
<laughs> Tövbeler olsun.
Şöyle, ben hep diyorum ya, zaman makinem olsa bu işte vahiylerin alındığı yere gitmek isterdim şeklinde.
Evet. Kesinlikle.
Şu anda ama çok yani büyük bir ihtimalle o tür Vahiylerin hiç olmadığını ben düşünüyorum ama sizin söylediğiniz gibi bile olsa o varlığın nasıl bir varlık olduğunu ben merak ederim.
Evet. Heh.
Çünkü o vahiyi verebilecek teknolojiye sahip bile olsa o gerçekten yaratıcı olduğu anlamına gelir mi?
Heh. Heh. Evet.
Çünkü siz mesela demiştiniz ya daha önce konuştuğumuzda yalancı tanrı olabilir.
Ha, çakma bir tanrı.
Mesela hayır.
Aynen.
Yani mesela kendisi tanrı ama insanlara yalan söylüyor.
Heh. Ha insanlara.
Mesela gerçekten bu evreni yarattı. Ama diyor ki sizi cennete götüreceğim veya cehenneme götüreceğim. Ama böyle bir yer yok.
Ha yok, evet.
İlkokuldayken ben bunu düşünüyordum.
Hı.
Ya diyordum ya Allah insanları kandırıyorsa.
Yani.
Bunu da şeyden düşünüyordum. Şimdi otorite figürleri sürekli kendi altındaki insanları kandırıyor ya.
Evet.
İşte bir şeyler vaat ediyor. İşte her çeşit bunu yapıyor. Solu da sağı da yok diyor işte devrim gelecek.
Aynen. Aynen.
İşte hepimiz refaha kavuşacağız vesaire.
Böyle bir ütopya sunuyorlar. Aynen.
O ütopyanın peşinden insanlar gidiyor ama ya işin gerçeği o baştaki adama yarıyor bu olay sadece.
Evet.
O baştaki adam bunları koyun sürüsü gibi güdebiliyor.
Evet.
Gütmesine yarıyor yani. Onun şekilde ben düşünüyordum ama yani diyelim ki olasılık olarak böyle bir vahiy gerçekten gelmiş olsun. Onun tanrı olma olasılığı da gene çok düşük. Çünkü birçok başka bir şey olabilir. Uzaydan gelen varlık olabilir. Gelecekten gelen varlık olabilir vesaire.
Tabii tabii. Aynen. Tabii. Ha işte ben tam bu noktada hatta bir dizi vardı. Bir bilim kurgu. Ateistler falan diye bir grup da var. Orada bir yerlerden bir sesler geliyor. İnsanlar ona Keltlerin bir tanrısı var. Şol muydu, Sol muydu? İsminde bir tanrı.
Hı hı.
Oradan geldiğini düşünüyorlar. Oysa ki büyük bir akıl, büyük bir teknolojiden geliyor.
Evet.
Mümkün mü? Mümkün. Muhtemelen o dizi etkilemiştir beni.
Bunu Amerikalılar zaten yapmışlar şeylere karşı. Yanlış hatırlamıyorsam Vietnam olması lazım.
Ha Vietnam, evet. Değil mi?
Vietnam'da yapmışlar.
Evet.
Onlar ruhlara çok inanıyorlar.
Çok inanıyorlar, doğrudur.
Ruhlara çok inandıkları için hoparlörlerden ormanın içinde hayalet sesleri gibi sesler sürekli yankılıyorlar.
Aynen. Aynen. Vietnamca falan aynen. Aynen. Okumuştum onu.
Orada işte öldük işte ormanda geziyoruz falan diye şeyleri korkutmaya çalışıyorlar.
İşte şuralara gitmeyin. Aynen.
Vietnamlıları korkutmaya çalışıyorlar.
Korkutmaya çalışıyor. Aynen. Bunları okumuştum.
Çok değişik bir kafa gerçekten.
Kesinlikle. Yani şey, şimdi bende olan normal olan şeyi söyleyeceğim. Yani mümkün.
Bu arada yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Böyle bir şey olma ihtimalinin de ben çok düşük olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle böyle bir vahiy olmadı.
Ha, evet.
Neden? Çünkü neden böyle düşünüyorum? Yani böyle bir vahiy hiç olmadı şeklinde. Hani bir troll tanrı veya işte gelecekten ya da uzaydan veya başka bir şeyden gelen bir varlık bu vahiyi yaptı değil de hiç böyle bir vahiy olmadı. Çünkü bunun çok fazla örneği var.
Çok fazla örneği olduğu için yani ben vahiy alıyorum diyen.
Evet.
Aslında biz bunları bilmediğimiz için çok az kişi vahiy alıyor sanıyoruz. İşte 3-4 kişi vahiy alıyor sanıyoruz ama çok farklı dinlerde çok farklı tanrıların vahiy verdiğini düşünen insanlar var. Çok büyük ihtimalle bu insanın psikolojisinin kendisine, insanın aklını kendisine oynadığı bir oyun diye tahmin ediyorum ben.
Evet.
Ya bazıları direkt yalan söylüyor, onu da biliyoruz da.
Evet.
Bazıları da ciddi ciddi buna inandığını düşünüyor. Mesela bilmiyorum siz şeyi nasıl düşünüyorsunuz bu Mesih mezarcı.
Heh. Şu Hasan Mezarcı.
Mesela o ciddi mi?
Heh. Yani ben
Siz incelediniz mi onu? Ciddi mi sizce yoksa yani ciddi ciddi inanıyor mu?
kendisini inandırmıştır.
Yoksa
Şu an inandığı düşüncesindeyim ben.
inanıyor değil mi?
Kesinlikle inandığı düşüncesindeyim.